Kemeraltı toz duman içinde şu anda.
Esnaf şikayetçi olur.
Felaket, ama artık esnaf o kadar şikayetçi değil.
Evet.
Çünkü meseleyi anladı esnaf. Yani bu hikayenin elli yıllık bir meselenin sonlandırılması olduğunu ve gelecek elli yılını kurtaracak bir çalışma olduğunu anladı. Ya biz inanın Kemeraltı'nın gece çalışmalarını görseniz şaşırırsınız. Çünkü Kemeraltı'ndaki yolların altına adeta dere inşa ediyoruz.
Görüyorum, görüyorum çalışmaları. Evet, evet.
Kapalı dereler inşa ediyoruz.
Evet, evet. Ve zor bir fiziki alanda yapıyorsunuz.
Çünkü iki çok iki çeşmelikten her yıl yağan yağmurlarla gelen su Kemeraltı'nı basıyordu.
Evet. Aynen öyle. Bravo. Evet.
Artık basmayacak.
Çok güzel. Yağmur suyu drenajları onu taşıyacak.
Yani yağmur suyu drenajları olduğu gibi körfeze taşıyacak yağmur suyunu.
Körfeze mi gidecek onda? O suyu değerlendirmeyecek misiniz?
Körfeze, onu şimdilik değerlendirmek çok zor.
Sarnıçlar oluşturmayacak mısınız?
O su yani e, şeyden gelen, iki çeşmelikten gelen ve Kemeraltı'nın altından geçen su başka türlü değerlendirilebilir belki.
Sağlıklı bir su değil mi? Anladım.
Orayla ilgili de bir cümle söyleyeyim. Biz ilk defa Torbalı Ayrancılar'da kurduğumuz arıtma tesisinin çıkan suyunu tarımsal sulamaya vermeye başladık.
Çok güzel, çok güzel.
Muazzam bir proses eklendi tarımsal sulamaya dönüştürülmesi için.
Verim de artar.
Bir kuruştan veriyoruz.
Evet, evet.
Üreticiye o kadar büyük bir teşvik oldu ki tarımsal sulamasını bir kuruştan yapıyor şu anda.
Evet, evet.
Aynı şeyi Çiğli arıtma tesisinde yapıyoruz şimdi. Dördüncü fazı biliyorsunuz altı yüz milyona ihale ettik.
Biliyorum, biliyorum. Biyolojik arıtmada evet.
O devam ediyor. Şimdi onun deşarj suyunu, Çiğli arıtma tesisinin deşarj suyunu Menemen Ovası'ndaki tarımsal sulamaya kullandıracağız.
Çok güzel.
Bir kuruştan yine aynı şekilde.
Harika. Evet, çok güzel.
Şimdi o başka bir çalışma devam ediyor ama bu az önce dönersek gene Kemeraltı meselesine, yukarıdan gelen suyun Kemeraltı'nı basmaması için yaptığımız düzenleme gerçekten iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. Çünkü o çalışmayı gündüz yapamıyorsunuz. Esnafın hani e, seftesiyle, kazancıyla oynamamanız lazım.
Evet. Onlar da zor durumda. Doğru, doğru.
Çok zor durumda.
Evet.
Yoksa kapatırsınız, gece gündüz çalışırsınız, altı ayda bitirirsiniz ama
Aynen, aynen. Ama vatandaş geldiği zaman buralar niye böyle diyor tabii ki.
e diyor işte, ama onun cevabını söylemeye çalışıyorum.
Diyor.
Biz o esnafın ticareti devam edebilsin diye sadece gece çalışıyoruz.
Doğru, bravo. Doğru, doğru.
Gündüz hiç dokunmuyoruz. Gece çalışmak da kolay bir şey değil. Ama buna rağmen gece çalışmasıyla önemli bir bölümü bitirdik. Bu sene sonuna kadar birinci etabı tamamlamayı planlıyoruz. Bir kuşaklama projesiyle bütün o Kemeraltı'nın altından, sokaklarının altından hazırladığımız kapalı dereleri kuşaklama projesiyle Körfez'e aktaracak bir noktaya geldik.